Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda folluk zemini nasıl olmalı onu anlatacağım. Kümesin bütün parçalarını tek tek sizler için çekiyorum ki siz de kümesinizi bu şekilde hazırlayabilin arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz üç tane folluğumuz var. Bu follukların içi boş şu an. Sizler için boşalttım ve kümes folluğu nasıl hazırlanır onu size anlatmak istiyorum. Görmüş olduğunuz folluklar ideal büyüklükte. Ee, büyük ırk tavuklar da içine yumurta yapabilir. Küçük ırk tavuklar da içine yumurta yapabilirler. Daha önce kümes zeminini hazırlarken artan iri kalın talaşları bu folluklarımın içerisine yerleştireceğim. Ve bunun dışında kümes folluğu zemini başka nelerden olur sizlere anlatacağım. Videolarımı çekerken aynı anda kendim de uygulamam sizleri mutlu ediyordur umarım. Çünkü kendi yapmadığım bir şeyi sizlere de yaptırmak istemem. Talaşı kümesinizin ortasına yığıp bırakmayın. Elinizle dört köşesine iyice yerleştirin arkadaşlar. İyice yerleştirdikten sonra pet shoplardan ya da hayvan pazarlarından bu şekilde sahte yumurtalar satılıyor. Büyük ve küçük olarak iki tür var. Siz ikisinden de kullanabilirsiniz. Ya da tavuğunuzun ya da tavuğunuzun kendi yumurtasının üzerine işaret koyarak e, onu folluk bırakabilirsiniz. Folluk bırakmak ne işe yarıyor? Onu hemen size anlatayım. Öncelikle kümeslerimizin ortasına birer tane sahte yumurta yerleştirelim. Evet arkadaşlar, sonunda horozumuzun o güzel sesini de e, duymuş olduk.
Görmüş olduğunuz gibi sahte yumurtalarımızı fol, folluklarımıza yerleştirdik. Bu görmüş olduğunuz kasalara ve bunun gibi etrafı çevrili olan tahta ya da tenekelere folluk deniyor kısaca. İçerisine koyduğunuz sahte yumurtalar tavuğunuzun açık alana yumurta yapmasını engelliyor. Folluklarda gözüken sahte yumurtalar ya da sizin işaretlediğiniz tek yumurta tavuğa burası güvenli yer, gel sen buraya yumurtla diyor. Tavuklar da bu görmüş olduğunuz follukları benimsiyor ve buralara yumurta yapıyor. Bunun dışında folluklara bırakmış olduğunuz sahte yumurtalar tavuğunuzu bir an önce gurk düşmesini sağlıyor. Yani kendi yumurtalarını toplayabiliyorsunuz. Folluklarda her zaman birer tane yumurta bırakırsanız tavuk bunun üzerine otura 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 kendini gurka hazırlar arkadaşlar. Güvenli bir bölge seçer ve oraya gurk yatar. Folluğun ve folluk içerisindeki sahte yumurtanın amacı budur. Benim tavuğum gurk yatmıyor diyorsanız, benim tavuğum başka yerlere yumurta yapıyor diyorsanız, benim şu ekranda görmüş olduğunuz düzenek gibi kendinize folluk düzeneği hazırlarsanız sizler de tavuklarınızdan iyi verimler alırsınız. Şimdi bu videoda görmüş olduğunuz follukların içi e, kalın talaşla kaplı. Diğer altı yedi tane folluğum daha var. Onları da bu şekilde hazırlayacağım videodan sonra. Gelelim bu follukların alt zeminine başka neler konur. Arkadaşlar, böyle bir folluk hazırladığınız zaman ya da farklı bir folluk hazırladığınız zaman bu follukların içerisine saman yerleştirebilirsiniz. Kalın talaş yerleştirebilirsiniz. Toz talaş tercih etmeyin. Toz talaş ee, daha çok pireye sebep olacaktır arkadaşlar. Kalın talaş kullanın. Bunun dışında toprak, kül, kum karışımı kullanın. Ben daha önce onları kullanıyordum. Yine de çok fazla verim alıyordum. Videolarımda görüyordunuz. Bunun dışında saman, talaş ve toprak, kül, kum karışımı dışında gazete parçaları koyabilirsiniz. Bez parçaları koyabilirsiniz. Hani bunları ufak ufak parçalayarak aynı bu kalın talaş büyüklüğünde hazırlayıp folluklarınıza yerleştirebilirsiniz arkadaşlar.
Folluk zemini çok önemlidir. Yumuşak olmak zorunda. Çünkü yumurtayı tavuk yapar yapmaz yere düşüyor. Yani tavuk oturarak yumurta yapmıyor. Yumurtayı karnından atacağı zaman ayağa kalkıyor ve karnından yumurtayı atıyor. Yani bu ne demek oluyor? Eğer taş bir zemine yumurta düşecekse kırılabiliyor. Kırılan yumurtayı da tavuk yiyor. Böylelikle yumurta yeme alışkanlığına sahip oluyor. Bunlara dikkat ederseniz sizlerin de yumurtaları kırılmaz, tavuklarınız yemez. Biraz da kızlarımızı çekelim. Benim tavuklarım böyle follukları tercih ediyor. Sizler de bu tür folluklar kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin beğenileriniz benim için çok önemli. Böylelikle daha kaliteli içerikler oluşturabiliyorum. Kümes içerisinde neler bulunmalı bu şekilde tek tek sizlere paylaşacağım. Daha sonra sizler için yemlik yapımı videosu hazırlayacağım. Sahte yumurta nasıl yapılır onun videosunu hazırlayacağım. Suluklar nerede olmalı, kümes yapısı, tünekleri tek tek sizlere anlatacağım arkadaşlar. Çekmemi istediğiniz video başlıklarını yorum kısmına atarsanız elimden geldiğince hepsini çekeceğim. Sağ altta abone ol butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Bana bildirim gelmiyor diyorsanız sağ altta abone ol butonuna tıkladıktan sonra yanında çıkan çan işaretine basarsanız bütün videolarımdan ilk sizler haberdar olur izlersiniz arkadaşlar. Bu arada Instagram adreslerimi yine buradan sesli olarak söylüyorum. Resul nokta hoy kişisel Instagram hesabım, resul nokta youtube e, kanalımın Instagram hesabı. Buradan da sorularınızı sorabilir, paylaşımlarımı takip edebilirsiniz. Yine video sonunda yararlı videoların linkini bırakmaya devam edeceğim. Hoşça kalın arkadaşlar.
Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.